Merhaba arkadaşlar. Günlük yaşantımız içerisinde çeşitli streslere maruz kalıyoruz. Ne kadar da düzenli işimiz olsa da o işin getirdiği sıradanlık bir süre sonra bizde bir bıkkınlık, etrafımızda bir böyle durgunluk yaratıyor. Yapılan araştırmalarda mola zamanlarında bilginin başka bir bilgi peşinde koşmak, ilgilenmediğiniz bir değerin arkasından koşmak, örneğin bir yabancı dil öğrenmek veya bir bilgisayar dili öğrenmek gibi sizin günlük dışı, yaşantınız dışında yapacağınız, sizin ilgi alanınızda olmayan şeylerle o bilgilerin peşinden koşmak günlük stresi azaltan etkenlerden bir tanesiymiş arkadaşlar. Yani diyorlar ki aslında kardeşim on dakikalar, benim söylediğim laf budur. Çocuklarıma hep onu söylüyorum. on dakikalar hayat kurtarır diye. Üniversiteye gidecek öğrenciler için de söylüyorum. Bu üniversiteye gittiğimiz zaman diyorum ki hayat sizin için günlük yirmi üç saat olsun. yirmi dört saat değil. Yani bir saatinizi bir şöyle dile ayırın. Her yıl bir dil öğrenebilirsiniz diyorum. Bunu sürekli hale getirdiğiniz zaman bunun gücü inanılmaz olur diyoruz. Tabii bunu sürekli hale getirmek bizde biraz zorluk yaratıyor. Bunu bir öğrencimle konuşmuştuk. Diyor ki hocam diyor, dediğiniz gibi on dakikalarla ben iki yüz yirmi beş gün boyunca İspanyolca dili çalıştım ve yavaş yavaş anlamaya başladım diyor. Yani bu hor gördüğümüz on dakikalarla bir arkadaşımız iki yüz yirmi beş gün boyunca o on dakika, on dakika, on dakika İspanyolca diline çalışa çalışa bir süre sonra anlamaya başladığını söylüyor. E siz bunu sürekli hale getirdiğiniz zaman günlük yaşantımız içerisindeki on dakikaları sürekli hale getirirseniz eğer, farklı bir şeylerle ilgilenirseniz, mola zamanlarında dahi başka bir bilginin peşinden koşarsanız hem günlük stresinizden kurtulmuş oluyorsunuz, psikolojinizi kurtarmış oluyorsunuz, hem de geleceğinize yatırım yapmış oluyorsunuz eğer bunu sürekli hale getirirseniz. on dakikalar hayat kurtarır arkadaşlar. Bir şeyi on dakika yaptığınız zaman ve bunu sürekli yaptığınız zaman damlaya damlaya göl olur misali gücü inanılmaz olur arkadaşlar. Bunu bir deneyin. Biz hep böyle bir genelde bir hafta, iki hafta, bir ay yapıp bırakıyoruz. Bir şeyi sürekli hale getirdiğinizde, bunu da yıllara vurduğunuzda bu gücün arkasında hiçbir şey duramaz. on dakikaları hayatınızda kesinlikle bir rutin haline getirin. on dakika kitap okuyun, on dakika dil öğrenin, on dakika, on beş dakika spor yapın, on dakika başka bilgiler peşinden koşun. Günlük bir saatinizi on dakikalara ama sürekli olarak on dakikaları kullandığınızda bir süre sonra inanılmaz bir fark yaratırsınız arkadaşlar.